Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. Tüpraş hissemizle beraberiz. 152.6 bölgesine gelmiş durumda arkadaşlar. Burada teknik manada sabah saatlerinde mi? Bu mum nerede? Perşembe 7 Aralık 18.00 diyor. Aynen. Cuma günü şöyle bir görünüm olmuş arkadaşlar. Perşembe seans sonunda şöyle hem RSI'de hem fiyatta yükselme olduğundan dolayı burada gelen al sinyal indikatörü var arkadaşlar. Ama bu al sinyal indikatörü Cuma günü son saatlerinde birazcık hani trend çizgisine baktığımızda arkadaşlar hani ona terse bir kapanış yapmış. Ondan dolayı çok da böyle güvenilirliği yok. Ama dediğim gibi gene bu aralarda gidip gelme olasılığı var. 4 tane aralığımız var bizim arkadaşlar. En yukarıda 156.9 ve şöyle 155.9 direnci. Daha aşağıda 154.9 ve 154. Destek olarak da arkadaşlar 152.4 ve 151.6, 149.7 ve 148.8 destekleri arasında gitgeller yaşıyor. Bunu şöyle hafiften geri çektiğimizde çok güzel bir testere piyasası var Tüpraş'ta arkadaşlar. Çok da fazla yorum yapmayacağım. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.